Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi gelin kızımıza biraz oynadık. Daha önceki videomda daha açılışı yapmadım. Antalya Akseki yöresi gelin ağlatması yapabilirsek yapacağız. İnşallah dilimin döndüğünce yapmaya çalışacağım. Şimdi hemen başlayalım. Zaten kızımız bayağı bir ağlamaya başladı. Biraz daha önceden de ağlattık. Şimdi bakalım Antalya Akseki yöresinin gelin ağlatmasını deflen yapalım. Hemen başlayalım. Altın tas içinde kınan ezerler, kınan ezerler. Akşamınız hayır olsun güzeller. Yarın öğlen seni gelin düzerler. Yarın öğlen seni gelin düzerler. Gelinim güzelim kınan kutlu olsun. Hem orada hem burada dilin tatlı olsun. Nar ağacı bum bum, nar ağacı bum bum. Ben sineme vurdum düğüm. Ayrılamam anacığım, ayrılamam babacığım. Taksiler süslenmiş gelin gitmeye, gelin gitmeye. Deden niye gelmemiş kolun tutmaya? Gelinim güzelim kınan kutlu olsun. Hem orada hem burada dilin tatlı olsun. Dolaştık da geldik cami arası, cami arası. Hepimizin işi ölüm yarası.
Hepimizin içi ölüm yarası. Gelinim güzelim kınan kutlu olsun. Hem orada hem burada dilin tatlı olsun. Gelin açtı, geçtin eşiği, geçtin eşiği. Sofrada kaldı, kaldı kaşığı. Büyük evin yakışı, gelinim güzelim kınan kutlu olsun. Hem orada hem burada dilin tatlı olsun. Meleğim meleğim uslu meleğim, düşmanların çatlasın seni göreyim. Helal helal helal. Sesim çok güzel değil ama ne yapalım, bu da gelenek yerini bulsun. Benim halam vardı, büyük halam gelecekti, rahatsızlanmış. O olsaydı o daha çok güzel, daha çok güzel yapardı. Şimdi damat beyimiz, köyümüzün ismi neydi? İnşallah YouTube'a döndü.
Sarıveliler ilçesi Adiller Mahallesi oluyor.
Sarıveliler ilçesi Karaman Sarıveliler ilçesi
Karaman. Adiller Mahallesi.
Adiller Mahallesi'ne de sevgiler, selamlar. İnşallah gelinimizi gönderiyoruz. Evelallah sonra sizlere emanet olsun inşallah.
Amin.
Amin. Evet arkadaşlar, kınamızı yaktık, gelinimizi ağlattık. İlk önce de bir yöresel oyun yaptık. Şimdi ne diyoruz? Kızımız gitti, hoş gitti, oğluşumuza eş gitti. Su akar oluklara, kınalı parmaklara. Peygamber nuru da olsun girdiğin konaklara. Gücümün yettiğince Akseki yöresel genel yemekleri olsun, genel böyle küçük küçük adetlerimizle gene yakında yakında sizlerle olacağız. Bugünlük bu kadar olsun. Kınamız kutlu olsun. Damadımız, gelinimiz mutlu olsun. Herkese iyi akşamlar.
Cesaret olursa. Abi canım cesaret işte. Abi canım. Bir yerden tespit edeceksin.
Gelin biraz kes yeniden çek. Evet. Zehracığım, duygularını alalım.
Yani çok mutluyum.
Mutlu musun?
Hepinizin ayağına sağlık. Teşekkür ederim herkesten. Yani Allah razı olsun. Diyeceklerim bu kadar.
Biz de seni mutlu edebilsek ne mutlu bize. Soner'cim, senin de duygularını alalım ablam.
Ben de aynı şekilde çok mutluyum. Aramızda sizi görmekten huzur duyuyoruz. Allah razı olsun cümlenizden. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yanımızda olduğunuz için.
Kadınlar Allah'ın emaneti, evvel Allah sonra sana emanet ediyoruz. Allah'ın izniyle. Allah'ın bir ömür boyu mutlu etsin inşallah.
İnşallah. Amin. İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Antalya'dan Konya'ya, zaten biz eski Konyalılar olarak, bizim Akseki eskiden Konya'ya bağlıymış. Eski Konyalılar, yeni Antalyalılarız. Geleneklerimiz, göreneklerimiz neredeyse hepsi aynı. Gelinimizi okşadık, kınamızı yaktık.
Başka bir diyeceğim. Zehra davul mu çalacaksın yoksa?
Yani bilmiyorum. Bilsem çalardım.
Hadi bir dıngırdat bakayım. Ah. Oh.
Anca bunu biliyorum.
Zehra ayrıca biz ikimiz burçtaştık değil mi?
Boğa burcuyum.
Hayır, sen ikizlersin.
Ha, hayır, 21.
Değil misin? Ay Allah'ım Allah'ım.
Asıl eşdeşim burada arkamda şekerim.
Geleyim mi yanına? <laughs> Neyse bakalım. Hadi şimdilik eğlencemizi bitirdik. Gelinle damadımız da inşallah yarın da nikahımız var. Bugün bu videoyu yetiştirip atabilirsem yarın nikahımız var. Şu nikah salonunun ismini söyleyin. Gelmek duymayanlar buyursun gelsin.
Beyoğlu Evlendirme Dairesi.
Beyoğlu Evlendir.
Şişhane Meydanı, Beyoğlu Evlendirme Dairesi.
Şişhane Meydanı Beyoğlu Evlendirme Dairesi. Buradan bugün inşallah bu videoyu ben atacağım, yetiştireceğim. Eğer ki haberleri olmayan, yeni haberi olan herkes bizim köylerimizden de kesin izleyeceklerdir. Haberleri olmayan yarın nikahımıza saat kaçta?
Öğlen 1'de.
Öğlen 1'de buyursun gelsin. Bugünlük de bu kadar olsun.